Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Enes Batur var. Kendisi şarkı yapmaya çalışacak. Bakalım.
Arıyorum ama hiç bulamıyorum. Seni her yerde sürekli hayal ediyorum. Hava çok soğuk. Sen yanımda olsan beni çok sıcaklatırsın. Her yer GoPro dolu. Bir yere gittim ama güvenlik olduğu için giremedim. Sonunda seni buldum.
Arıyorum ama hiç bulamıyorum seni. Her yerde sürekli hayal ediyorum. Hava çok soğuk, sen yanımda olsan beni çok sıcaklatırsın. Her yer Baba Pro dolu. Bir yere gittim ama güvenlik olduğu için giremedim. Sonunda seni buldum. Ah, ah. Arıyorum ama hiç bulamıyorum seni.
Sanki şeye benziyor ya.
Her yerde sürekli hayal ediyorum.
Evet. Bu şekildeydi.
Hava çok soğuk, sen yanımda
Sözler çok güzeldi. Sence nasıldı?
Güzel bence.
olsan beni çok
Beklediğinden güzel miydi?
Yani.
sıcaklatırsın. Her yer Baba Pro dolu.
Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın ve cumartesi
Bir